Yemek Belgeseli kanalımdan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal erik suyu yapacağız. Buyurun zaman kaybetmeden hemen tarife geçelim. Şöyle 2 kilo eriğim var. Tencereye aldım. Üzerine 2,5 litre su ekliyorum. Ardından ocağa alıyorum. Ocağa aldım. Ara ara karıştırarak suyun kaynamasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başladı. Eriklerin kabuğu da soyuluyor artık. 2-3 dakika daha kaynattıktan sonra şekerini ekleyeceğim. Evet, artık şekerini ekleyebiliriz. Yeteri kadar kaynadı. Yarım çay bardağından bir parmak fazla şeker ekliyorum. Benim eriğim bayağı tatlı arkadaşlar. O yüzden az kullandım. Sizler mutlaka erik suyunun tadına bakıp öyle şeker miktarını ayarlayın. Şöyle şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra tekrardan bir müddet daha kaynamaya bırakıyorum. Ara ara tabii ki yine karıştıracağım. Güzelce şöyle fokur fokur kaynadıktan sonra artık altını kapatıyorum. Ocaktan aldıktan sonra hemen sıcakken süzüyorum. Eğer posalı seviyorsanız böyle ezerek posasını çıkartarak yapabilirsiniz. Hem posasını da kullanmış olursunuz. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Daha lezzetli geliyor. Bu arada videonun açıklama kısmına malzeme listesini detaylı olarak yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle meyve suyunun bir kısmının posasını çıkartarak yaptım. Sizler de benim gibi hemen tüketmeyecekseniz sıcak sıcak kavanozda doldurup ağzını sıkıca kapatıp ters çevirmeniz gerekiyor.
Güzelce doldurduktan sonra hemen ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Posalı olarak 2 kavanoz çıktı. Şimdi diğer bir yönteme geçelim. Eğer posalı, parçacıklı sevmiyorsanız bu şekilde de meyve sularınızı hazırlayıp saklayabilirsiniz. Direkt süzgeçten geçirdikten sonra sürahilere veya kavanozlara kaldırıp gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Ben bir tur süzgeçten geçirdim. Siz tamamen pürüzsüz olsun diyorsanız 2 tur süzgeçten geçirebilirsiniz. İçinde katkı maddesi yok. Tertemiz doğal bir meyve suyu arkadaşlar. Hem kendimiz için hem çocuklarımız için oldukça sağlıklı. Renginin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. İşte doğal erik suyumuz hazır. Yapımı çok kolay, zahmeti olmayan bir lezzet. Soğuduktan sonra hemen içebilirsiniz. Kavanozdakilerini posalı olarak hazırladım. Hemen tüketmeyeceğim için de ters çevirdim. O şekilde dolaba kaldıracağım. Sürahidekini de posasız olarak hazırladım. Hemen şöyle bir bardak doldurup sizlere yakından da rengini göstermek istiyorum. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.